Arkadaşlar buranın ismi Armada Home. Bakın Armada Home. Sefaköy'de bir yerde. Şöyle yerden alacağım arkadaşlar. Çok kalabalık burası. İçeri... Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir uygun alışveriş yerindeyim sizler için. Burayı çekeceğim. Evet arkadaşlar, videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizlerle büyüyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, videomuza başlayalım arkadaşlar. Burası Sefaköy'de yine bir yer, böyle çeyizlik ürünler, böyle yeni açılan çeyizlik ürünlerin satıldığı bir yer. Şimdi buradan sizler için ne kadar çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Burası çok kalabalık şu an. Evet, burada arkadaşlar tencereler görüyorsunuz şu kısımda. Burada çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun, çeyiz kuran arkadaşlar için özellikle. Burada yine cam çaydanlık, böyle çay, bitki çayları için şöyle göstereyim. Burada çaydanlıklar. Böyle geleyim, termoslar. Şu karşıyı da göstereyim size. Burada, burada her şey var arkadaşlar. Banyo ürünü olsun, süs eşyası olsun. Bakın şöyle fanuslar. Böyle fincan takımları bu kısımda. Şöyle çelik saklama kapları yine. Burada baharatlıklar arkadaşlar. Göstereyim size. Burada yine karşı tarafta mutfak gereçleri arkadaşlar. Şöyle geçeceğim. Şurada bardaklar arkadaşlar. Burada bambu ürünleri, böyle saklama kapları, bambu derken saklama kapları, böyle erzak kapları. Şöyle göstereyim. Çok kalabalık olduğu için pek çekemiyorum arkadaşlar. Şurada yine şekerlikler. Şurada kabak görüyorsunuz, beyaz bir kabak. Arkadaşlar fiyatları yazmıyor. Yazmadığı için de tabii size söyleyemiyorum. Şurada yine güzel kutular var. Arkadaşlar ileri doğru kayacağız. Burada arkadaşlar sürahiler görüyorsunuz. Şöyle. Evet, burası cam ürün arkadaşlar. Cam. Burada cam tabaklar. Burada yine cam tabaklar. Şurada yine servis tabakları, cam. Şurada saklama kapları. Karşıda çelik baharatlık arkadaşlar. Şöyle üstten çekeceğim sizler için arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Fazla da burada çekme alanı müsait değil açıkçası. Evet.
Şey baktım, demliğe baktım da yok.
Tabaklar, çay tabakları. Şurada yine görüyorsunuz kaseler. Burada yine kaseler. Şöyle ileri doğru ilerleyelim. Evet, yakından göstereyim. Burada tabaklar yine. Şöyle kare tabaklar arkadaşlar. Servis tabakları.
Kupalar rengarenk. Şurada şu bakalım, şu tabak çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten servis için değerlendirilebilir. Şöyle bunun renkleri de var. Bordosu var orada. Yine şöyle gelelim. Burada şunlar neymiş? Şunları da göstereyim sizin için. Böyle fırın kapları arkadaşlar. Kapaklı fırın kapları. Görüyorsunuz. Bu videomu çektikten sonra ben de biraz alışveriş yapacağım burada. Burada kupalar. Burada kahvaltı tabakları. Böyle. Arkadaşlar burası çok kalabalık. Ben burada videomu kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatıyorum. Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere.